Ramazan'da oruç açma zamanını öğrenmek için imsakiyelerdeki hangi başlığın altındaki saate bakılması gerekir? A. İmsak, B. Sahur, C. Akşam, D. Yatsı.
Yani hangi başlığın altındaki saat? Sahur saati olabilir. Akşam saati değil. Oruç açma zamanı bizim, pardon sahur değil. Yatsı akşam. Ben biraz heyecanlandım, uzmana soracağım.
Tabii ki. Yarışmacımız uzmana sor joker hakkını kullanmak istedi. Arda'ya bağlanıyoruz. Arda merhaba.
Merhaba Kenan Bey.
Yarışmacımız Yunus Sezener 3. soruda takıldı, sana danışmak istedi. Yunus şimdi soruyu okuyacak. Arda, hazır mısın?
Hazırım.
Ramazan'da oruç açma zamanını öğrenmek için imsakiyelerdeki hangi başlığın altındaki saate bakılması gerekir? İmsak, sahur, akşam veya yatsı.
Evet. Sahur sabah yapılıyor. Oruçun başlangıç zamanı. Açma değil.
Evet, evet.
O yüzden akşam olması gerek. Akşamları oruç açılıyor çünkü. O yüzden akşam olduğunu düşünüyorum.
Emin misin?
Yani eminim akşam oluyor çünkü. Bilmiyorum, <laughs> saat akşam deniyor ve akşam oluyor. O yüzden akşam olduğunu biliyorum.
Tamam. Tamam. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim, başarılar.
Evet, teşekkür ederim. C akşam son kararım. Arda'ya çok teşekkür ederim. İki kitap getirdim, belki bir tanesini ona veririm. <laughs>